Hadi o zaman ben de kendimi tanıtayım size. Yiyen dikilir, yemeyen yıkılır İlter abi ye.
Yani bak.
Ben yiyiciyim abi. Bak ne yazıyor? Milli yiyici. Yiyiciyim ben. Yerli ve milli. <laughs> Yok o benim, o çok pahalı olmuş ya.
Bu benim mi?
Çok artmış ya.
Yok ya.
Bana ver koyunu, tepeden tırnağa her yerini yerim. Ekmeksiz ye diyor. Ekmeksiz yiyeceksem ne işim var kebapçıda? Niye kebapçıya gideyim ki? Benim bir mottom var. Yemediğim yemek stres demek. Onu yiyeceğim.
Kaç kilosun?
108 kemikli. <laughs>
Ama bütün marifet burada ha.
Parmaklarda mı?
Ay yiyelim.
Ben yemek yapmayı da yemeği de çok seviyorum. Beni bırakın, ben 24 saat mutfaktayım. İsmim Murat Çelik ama insanlar beni milli yiyici olarak biliyor. 31 Ocak 1988 İzmir doğumluyum. Adanalıyım. Rahmetli babam polis memuru olduğu için Türkiye'nin birçok yerini gezmişiz. Ben de İzmir'de doğmuşum. Çocukluktan beri yemek yemeyi de yemek yapmayı da çok seven biriydim. Bir tutku haline dönüştü bizim. Zaten yemeği seviyoruz. Bir de yapma işi girdiği zaman işin içine daha keyifli olmaya başladı. Baba memur olduğu için her sınıfı ben farklı bir şehirde okudum. Anadolu Üniversitesi 4 yıllık işletme mezunuyum. Aşçılığı da yeni bitirdim 2 yıllık. Benim tutku yani benim olayım beğeni alayım, like alayım, işte görüntülenmem olsun değil. Ben yemek yapmayı da yemeği de çok seviyorum. Beni bırakın, ben 24 saat mutfaktayım. Starbucks'ta çalıştım ben 4 yıl. Sonra okul bitince hemen tecili bozdurup askere gittim. Askere gittim, geldim. Okulda bitti. Benim bir sigorta maceram başladı. Anadolu Hayat emeklilikteydim ben İş Bankası'nda. Bir yıl kadar acentede çalıştık. Sonra kurumsal bir sigorta şirketine girdim. Orada bir kurumsal hayatım başladı işte. Orada evlendim. 7,5 yıl ben kurumsal hayattaydım. İşimi çok seviyordum. Farklı günlerde farklı şubelerde duruyordum. Yani sabit bir yerim yoktu. Bankalarda duruyorduk biz. Orada da farklı şubelere gittiğimiz için çok fazla insan demekti. Çok fazla müşteri demekti. Çok fazla çalışan demekti. Hepsiyle de ilişkim, hepsiyle de muhabbetim ayrıydı. İnsan ilişkileri konusunda çok faydalı oldu bana. 2014 Kasım ayında Instagram'ın böyle yeni yeni popüler olmaya başladığı zamanlar Portakal Çiçeği Karnavalı'nın ikincisi düzenleniyor Adana'da. Birçok ünlü gelmiş Adana'ya, işte paylaşım yapıyorlar, paylaşıyorlar. Tabii o zaman Instagram'larda video falan yok. Sadece fotoğraf var yani, başka hiçbir şey yok. İşte sayfalarına girdim baktım, yiyorlar, içiyorlar, paylaşıyorlar. Şimdi ben de Adanalıyım. Kebap nerede yenir, börek nerede yenir, çorba nerede yenir hepsini biliyorum. Dedim ki ben dedim böyle bir sayfa açacağım ve yediğimi içtiğimi insanlarla paylaşacağım dedim. Zaten yiyip içiyoruz. Ne kaybederim ki? Bir fotoğrafını çekmişim, bir videosunu çekmişim, paylaşırım dedim. Kasım 2014'te ben kişisel hesabımı milli yiyici olarak değiştirdim. O da şöyle oldu. 2 hafta, 3 hafta isim aradım. Ya ne yapsam, yok yiyen bilmem ne mi, yok gezen adam mı, yok yiyen adam mı, yok işte gurme midir falan filan. Sonra dedim ki ben gurme değilim. Kesinlikle öyle bir iddiam da yok zaten gurme ol. Ben yiyiciyim abi. Bak ne yazıyor? Milli yiyici. Yiyiciyim ben. Yerli ve milli. <laughs> Bayanlar baylar, sevgili çocuklar, yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz.
1,5 yıl uğraştım 10.000 aboneye ulaşabilmek için Instagram'da. Şimdikiler açıyor hesabı benim videomla, onun videosuyla, Ahmet'in videosuyla, Mehmet'in videosuyla günde 10 tane video atıyor. Adam bir bakıyorsun bir ay sonra 50 bin 60 bin olmuş. Pazartesiden cumaya çalışırdım. Cumartesi pazar ben ilçe gezerdim, mekan gezerdim, şehir gezerdim içerik üretebilmek için. Ben kimsenin videosunu, fotoğrafını paylaşmam. İçerik benim içeriğim olacak. Şimdi müşteriler beni görüyor doğru da ilk baş şaşırıyor şimdi takım elbise, kravat, tamam mı, böyle ceket falan. Şaşırıyor, diyor ki ya sen böyle gülüyor ilk başta, ondan sonra geliyor böyle gözlerini kısıyor, emin olamıyor ya. Evet diyorum abi benim diyorum, o milli yiyici benim diyorum. Abi diyor ben şaşırdım seni burada görünce, bilmiyordum bu işi yaptığını falan filan. Ya diyorum o benim hobim. Pandeminin ilk yılı bitti. Bana bir televizyon programında teklif geldi yarışmacı olarak. Aradılar, dediler ki böyle böyle çekimdir şudur budur, bayağı yorucu bir süreç. Dedim ki ben gelemem, ben çalışıyorum bankada. Çok özür diliyorum ama dedim yarın bir gün işten çıkarım. Program devam eder, o zaman mutlaka sizi ararım. Hani yarışmacı olarak da çağırıyorlar ama hani yarışacağım kesin değil, elemelerden geçeceğiz şudur budur. Hani ben kendim de yemek yaptığım için oradan referans almışlar. O gün karar verdim ben. Dedim ki ben bu işi bırakmalıyım. Bu iş artık benim önümde engel. Çok seviyorum işimi ama yemek yemeyi daha çok seviyorum. Bir gün yemeğe gittik müdürümle. Benim satışlarla ilgili falan konuşacağız. Anlat dedi, anlat dedi. Dedim mutsuzum artık, yürümüyor dedim. Ne yapacağız dedi. Dedim beni kovun, ben artık yapamıyorum. Ya benim bir yol seçmem lazım. Ya bankada kalıp kurumsal hayatta devam edeceğim ya da bu işte, sevdiğim işte kariyer yapacağım. Daha da yükseklere çıkacağım. O yüzden sağ olsunlar hiç ikiletmediler. Günü geldiği zaman benim çıkışımı verdiler. Ondan sonra tam milli yiyici olduk. Tam zamanlı milli yiyici olduk. O zamana kadar yarı zamanlıydık. Şimdi tam zamanlı milli yiyici olduk. Kalkıyorum, işte spora gidiyorum. Ondan sonra eve geliyorum. Böyle güzel bir mükellef bir kahvaltı hazırlıyorum. Ondan sonra insanlar yazıyor. Abi spor yaptın, ne oldu bu kahvaltı? Şimdi bu kahvaltı ne? Ya diyorum bu sayılmaz, bir şey olmaz. <laughs> Sporla başlıyoruz, kahvaltı. Ondan sonra çekimler varsa çekimlere gidiyorum. Ya da mesela birisi bana diyor ki abi diyor şurada bir kebapçı var diyor. Şurada bir işte atıyorum dönerci var diyor. Buraya mutlaka gitmelisin diyor. İşte ben diyor 5 yıldır buraya gidiyorum diyor. Yok doğduğumdan beri buraya gidiyorum diyor. Yok yeni açılmış diyor. İçime kurdu düşürüyor benim. Benim bir mottom var. Yemediğim yemek stres demek. Onu yiyeceğim. Onu yemezsem ben strese girerim. Onu aklıma yazdım ve hemen ilk müsaitliğimde oraya gidiyorum. Ya genelde önerilerle ya da birinden duymuşsam o şekilde ilerliyorum çekimlerle ilgili. Sevenimiz de var, nefret edenimiz de var. <laughs> Ama şöyle bir şey anlatayım size. Ben kesinlikle bu işe para kazanma amaçlı girmedim. Ben sevdiğim şeyin üzerine gittim. Olay buralara geldi. Birisi bir gün bana deseydi ki Murat sen yoldan giderken seni durdurup fotoğraf çekilecekler. İşte Kars Havaalanı'na gittiğinde oradaki polis durduracak ya da Diyarbakır'da Lice'de bir dağa çıktığında, şelaleye gittiğinde, göle gittin, baraja gittiğinde orada bir asker seni durdurup ya milliyici ne yapıyorsun? Bunlar hep yaşadığım olaylar bu arada. Dese benim aklımın ucundan geçmez, gülerdim. Ben sadece sevdiğim şeyin üzerine gittim. Hiçbir zaman parayı önceliğime koymadım ben. Eğer ben bu işi yapacağım deyip girseydim, mevcut işimi bırakmış olsaydım belki bugünlere gelemezdim. Niye? Çünkü hırs yapacaktım. Benim para kazanmam lazım diyecektim. Böylelikle ne yapacaktım? Her yere saldıracaktım ben. Oraya gidecektim, para isteyecektim, buraya gidecektim.
Şimdi öyle bir şey yok. YouTube'dan tabii ki bir gelir var. Şirket kuruyoruz, vergisini veriyoruz YouTube'un. Bir de kurumsal markalarla anlaşma yapıyoruz. Zaten işbirliği yazmak zorundayız. Onu da takipçilerimiz görüyor. İşte Trendyol var, hepsi burada var. Genelde bu şekilde ilerliyor kazanç. Diyorum ya size 2014, 10 yıl olacak neredeyse. 8 yıldır yani aralıksız devam. Adana hiçbir zaman bitmez. İlla ki kuytu köşede kalmış bir şey vardır. Ama benim tek yerim Adana değil ki. Ben 40 tane şehir gezdim ve çalışırken gezdim bunu. 10 gün 15 gün iznim olurdu. Eşim artık tatile çıkmak istemezdi. Bak düşünsene, bir kadın tatile çıkmak istemiyor. Niye? Çünkü her gün otelde bir gün kalıyorsun. Yani ben 10 günde 10 tane şehir değiştirdiğimi bilirim. Yıllık izne. Niye? Zaman yok çünkü. Geçen sene Konya'ya ben 2 kere gittim. Konya'nın yağ somun da çok ayrı bir şey aslında. Evet. Çok fena bir şey yani. Akılda kalan lezzetlerden.
Evet.
YouTube'da milyonlarca takipçisi olan kişiler var. Ama bizim tabii yemek kategorisi olduğu için ben daha bu işten zengin, hani yemek <laughs> içeriği çekip de zengin olan vardır illaki ama ben şey yapmadım, görmedim. Biraz YouTube iyi davranırsa olur diye düşünüyorum ben. Biraz öne çıkarırsa, biraz trendler, milletler derken o şekilde olabilir. Yoksa çok emek etmeniz lazım. YouTube çok emek işi. Yani öyle kolay değil. Ben YouTube kanalı açayım, içerik üreteyim. Ben var ya 1000 abone olana kadar her şubedeki arkadaşın 2 tane telefonu vardı. Hepsini telefonunu alır abone ol derdim. Olamıyorsun ki, Instagram'ın kitlesi YouTube'a gitmiyor. Ben YouTube'a başladım da Instagram'da benim 100 küsür bin takipçim vardı. YouTube'da takipçim yoktu. Hikaye çıkıyorum. YouTube'a gelin, abone olun, 1000 aboneye ihtiyacım var. Çünkü para kazanma kriteri 1000 abone, 4000 saat izlenme. Yapamadım ya. 2 ay, 3 ay sonra oldu 1000 abonem benim. Yolda takipçim durduruyor, çıkar telefonu diyordum. YouTube'a abone yapıyordum ben. Çünkü beni oradan takip etmiyor, Instagram'dan biliyor. YouTube kitlesi aradığını bulmak için YouTube'a giriyor. Nedir? Adam İstanbul'a gidecek ya da Antalya'ya gidecek. YouTube'a giriyor, Antalya'da ne yenir yazıyor. İstanbul'da ne yenir yazıyor. Ya da adamın başı ağrıyor, YouTube'a girip yazıyor. Baş ağrısını geçirmek için ne yapacağım? O şekilde ama Instagram'da öyle bir şey yok. Instagram'a girdiği zaman karşısına ne çıkarsa kaydır. Tek hareket. O da tabii ki farklı. Yani YouTube Instagram'a, Instagram'da YouTube'a gitmiyor. Kolay değil yani. Benim montajları eşim yaptı ben çalışırken. Şu an beraber patronum o benim. <laughs> Ben sigortalı işçisiyim. <laughs> Tabii şirket kurduk YouTube'dan dolayı zaten vergi vermek için. Para ona yatıyor. İşte bir şeyler verirse hayatımızı devam ettiriyoruz. <laughs> Ben sakatat hastası bir adamım. Bana ver koyunu tepeden tırnağa her yerini yerim. Eşim diyor ki bana kebapçıya gidiyoruz. Ekmeksiz ye diyor. Ekmeksiz yiyeceksem ne işim var kebapçıda? Niye kebapçıya gideyim ki? O ekmeğe getiriyor adam kıpkırmızı. Tamam, ekmek gelmiş böyle. Kebabın yağı böyle kıpkırmızı. Nasıl yemeyeceksin? Ya ben acı hastasıyım böyle. Acı yerken ağzım yüzüm uyuşması lazım. Öyle seviyorum acıyı yani. Biz yemek yemeyi çok seviyoruz şehir olarak. Bir de 24 saat yemeğin olduğu bir şehirdesiniz. Kars'a gittim ben geçen haftalarda. Kars'taydım. Kars'ta gece çorba içelim dedik. Saat 3'te çıktık. Gittik. Mesela çorbacı kapatmıştı. Ha, ne oldu? Geri döndük. Ama Adana öyle değil. Adana'da 24 saat yemek var. Kebabı da bulursun 24 saat, böreği de bulursun 24 saat, işte çorbayı da bulursun 24 saat, simit de bulursun, her şeyi bulabilirsin 24 saat. Adana'nın kilo sorunu yok. Git tatlıcılara git ana baba günü. Gören memleket zayıf sanar. <laughs> <laughs> Öyle bir yiyorlar ki anlatamam sana. Yarınımız yokmuşçasına yiyoruz memleket olarak. Hiç yarını düşünmüyoruz yani. Ben 34 yaşındayım.
Kaç kilosun?
108. Kemikli. Yani. <laughs> Dikkat ediyorum ben. Kolesterol falan da yok. Eşim çok takılıyor bu konulara. 6 ayda bir falan gidiyoruz mutlaka test yaptırmaya. Ama benim sonuçları görünce, kendisinden iyi olduğunu görünce böyle bir kıskanıyor. Çünkü o et de yemiyor, sakatat da yemiyor. Değerleri benden kötü. Ya ben dikkat ediyorum. Hep öyle ekranda görüldüğü gibi değil. Yani çekimler olmadığı günler hafif geçiriyorum. 2 öğün yiyorum mesela. Çok böyle abartmıyorum. Geceleri yememeye çalışıyorum elimden geldiğince. Sabah yedim, öğlen yedim. İşte öğleden sonra yoğurt falan filan öyle geçiştiriyorum. Yoksa her gün çekimdekimiz gibi yesek sıkıntı. Çekeceğim mekanların bir kere öncelikle mutlaka hikayesi olması lazım. İşte ustanın bir hikayesi vardır, mekanın bir hikayesi vardır. Örnek veriyorum, Konya'ya gideceğim. Konya'da ne yenir diye Instagram'dan hikaye çıkıyorum. Ya da Konya'da nerelere gidilir diye. Diyor ki bana abi bir tandırcı var 40 yıldır bu işi yapıyor. İşte bir somuncu var, yağ somuncu 50 yıldır bu işi yapıyor. Gidiyorum, özellikle oralarda çekim yapıyorum. Yani yeni mekanlardan değil, o şehirle özdeşleşmiş oranın insanların gittiği mekanlara gitmeye çalışıyorum. 40 şehir gezdim. Bir yavru vatan var Kıbrıs, bir de Azerbaycan'a gittik geçen sene. Hedefim 81 il, sonra dünya. Almanya'da Kreuzberg'i çok merak ediyorum. Berlin, Kreuzberg City. İkili Hakan'ı çok seviyorum ben. Rap de dinlerim çok fazla. O yüzden Kreuzberg'i çok merak ediyorum. İlk durağımda %99 Kreuzberg olacak Almanya. Hayalim 3 mecrada da Instagram, YouTube, TikTok hepsinde 1 milyonu geçmek. İlk hedefim, ilk hayalim bu. Ondan sonra gerisi gelir. Seven var, sevmeyen var, hiçbir şey demem ama bence şırdan dünyanın 8. harikası. Ben çok seviyorum. Konya'nın yağ somunu 2. Çiğ köfteyi çok severim. Diyarbakır. Diyarbakır'da bizim Ömer var. O çok iyi yapıyor. Samsun Çakallı'da menemen çok iyiydi. Ankara Çubuk'ta bir sirkeli cacık içtim. Böyle bir şey yok. Bir 10'a yakın kişi var yemekle ilgili içerik üreten Adana'da. Ama en eski başlayan Ender abiyle benim. Bütün içerik üreten arkadaşlarla aram iyi benim. Hiçbir sıkıntım yok. İşte yemek de yeriz beraber ya da bir yer açıldığı zaman o beni davet eder. Ben bir yer açıldığı zaman onları davet ederim. O şekilde beraber şey yaparız. Tatlı rekabet var aslında aramızda. Yoksa ben şeye çok takılmıyorum yani. O oraya gitmiş, oradan iş almış, bu şu markayla çalışıyor falan filan. Onlara çok takılmıyorum. Dediğim gibi Adana'da yaşadığımız için kazanan Adana oluyor. Gururla anlatıyorum yani. Bak Adana'dan da bu çıktı diyorum. Ben Ömür Akkor'u kendime rol model olarak alıyorum. Ömür Şef'i çok seviyorum ben. Adana'ya geldiğinde de görüşüyoruz. Niye? Hem şef hem gezgin. Ben de yemek de yapıyorum, geziyorum da. O yüzden örnek aldığım kişi Ömür Akkor'dur. Markalar beni buluyor. Ben hiç kimseye ne mesaj atarım, ne mail atarım, ne de benimle çalışın derim. Kimseye demem. Benim huyumdur bu. Kimsenin kapısına gitmedim. Olmazsa olmaz kriterimdir. Allah da göstermesin yani. Niye? Çünkü zaten iyi bir şeyler yapıyorum ki onlar geliyorlar. Çünkü ben kendim gidersem Değerimi bir tık düşürmüş oluyorum. Onun dediği rakama okey demek zorunda kalırım ben gidersem. Şükür iyi kazanıyorum. Yani geçimimi sağlayacak kadar iyi kazanıyorum. Benim hep aklımda soru işareti vardı. Benim kayınvalidem bana karşı çıktı, annem karşı çıktı, kayınbabam karşı çıktı işi bırakacağım dediğim zaman. Memur kültürü hep memuriyetten gelmiş. Nedir? Sigortalı işin olsun, maaşın yatsın, sigortan yatsın, akşam eve gel, mis gibisin. Ben bırakacağım dediğim zaman ya sen emin misin, niye bırakıyorsun? Annem bile ya emin misin oğlum niye bırakacaksın? Dedim bırakacağım, istemiyorum ya. Ben burada 5 kazanıyorum, dışarıdan gelecek 50 bin lirayı kaybediyorum. Gidemiyorum, adam beni çağırıyor, festival var Murat gel diyor. Abi diyorum cumartesi günü gelebilirim. Festival perşembe başlıyor, pazar bitiyor. Nasıl olacak? O yüzden yani şükürler olsun daha iyi. Allah bundan geri koymasın.